Herkese merhabalar. Yağmacı Odin bekliyorum. Gün 67. Şöyle arkada maç var. Şey maçı, fanatik maçı. Onu izlerken dedim ki ne bir çekeyim edeyim. Şöyle bir mağazaya baktım. Bugün mağaza Şampiyonlar Ligi. Bak. Bak. Bayılırım. Severim. Ama iki tane çok güzel operatörüm var. Bunu da bu ı-ı. En güzel gardiyan. Tek geçerim. En güzeli. Ama ben başka bir gardiyan almak istiyorum. O yüzden bunu almayacağım. Radiant Kızı Klasik. Çok sevdiğim bir set değil ama bence gayet yani güzel. Bu fiyata, bu performans. Bu güzel yani. Efendime söyleyeyim. Karikatürize Ares. Bunun shorts ve Marshall'ı bence çok güzel. Stinger da güzel. Yani belki gelse alabilirdim ama gece pazarında böyle iğrenç aslında Marshall'ı vermiş ama benim Marshall'ım var. Şöyle bir Stinger vereymiş belki alırdım yani. Böyle leş gibi şeyler veriyorlar. Ne yapayım ben bu şeysin adı neydi bunun? Prizma knife'ı bıçağını ben ne yapayım? Neyse. Şöyle bir Black Market'e bakmış mıydık? Bakmıştık değil mi? Bunun bıçağın rengi geldi diyorlar. Doğru mu? Böyle mavisi, pembesi, membesi öyle bir şeyler diyorlar. Gören var mı bilmiyorum ama. Neyse, bugün de gelmedi Yağmacı Odin. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bu arada hatırlatma. Yakında tabii herkes yani varsa şimdiden keşiniz meşiniz, maniniz VP'leri yatırın. Ben de yakın bir zamanda 25 Nisan gelmeden VP yatıracağım. Çünkü yani zam geliyor biliyorsunuz. Onu da yarınki videoda mağazayı çekerken göstereceğim. Ne var ne yok. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.